Soru 28. Abdullah'ın kütlesi kardeşi Hamit'in kütlesinin 2 katının 5 fazlasına eşittir. O zaman Hamit'in kütlesine x dersek arkadaşlar, Abdullah'ın kütlesi 2x artı 5 olacaktır. Babalarının kütlesi iki kardeşin kütleleri toplamının 2 katından fazladır. Arkadaşlar bunların toplamı 3x artı 5 olacaktır. 2 katı 6x artı 10 olacaktır. Baba bundan daha büyükmüş. Babanın kütlesinin 70 olduğu söylenmiş. O zaman 70 büyüktür 6x artı 10 arkadaşlar. Onu diğer tarafa atsam 60 büyüktür 6x'ten. Her tarafı 6'ya bölsem 10 büyüktür x'ten. Bakalım bize ne sormuş? Abdullah'ın kütlesinin en büyük tam sayı değerini sormuş. Abdullah'ın kütlesi arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz gibi 2x artı 5'miş. Yani ben 10 büyüktür x ifadesini 2x artı 5 yapmam lazım, yani şu x'i. O zaman her tarafı 2 ile çarpayım. 20 büyüktür 2x'ten. Her tarafa 5 eklersem 25 büyüktür 2x artı 5'ten. İşte arkadaşlar şurası Abdullah'ın kütlesidir arkadaşlar. 25'ten küçük olduğuna göre burası en fazla 24 olabilir. Yani cevabımız B şıkkı.